Selamünaleyküm. Bak arkadaş, ben size bir şey anlatacağım. Şimdi biz tarlada çalışıyoruz. Dinime imanıma yandık sıcaktan, yandık yani. Ama bir bardak fanta iç, vur kazmaya, vur küreğe, korkma ya. Allah bir kuvvet veriyor koluna bu fantayla. Bunu icat eden dezzem mi veya emmi mi, hangisiyse öldüyse Allah rahmet eylesin, ölmediyse Allah uzun ömür versin. Fanta için uzun yaşan abi. Fanta'nın sırrı, yok pardon, uzun yaşamanın sırrı fanta içmek. Fanta kadar güzel bir şey yok ya. Ya ha dağdan çıkan şu berrak su, ha da bu, ha bu fanta yani. Arada hiçbir fark yok abi. Bak ya şunun güzelliğine bak Allah aşkına ya. Ana gibi baba gibi ya. Ne kadar tatlı, oy kurban olayım fanta. Oh. İçin abi, korkma. Eğer uzun yaşayak diyecekseniz fanta için abi.